Salgında, hastalıkta oynanıyor.
Şimdi sevgili Adıgüzel, bu vurguladıklarınızı sahada yaşayanların bir temsilcisi şu anda e, telefon hattımızda. E, Türkiye Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu Başkanı e, sevgili Özlem Sezen, Doktor Sezen hattımızda. E, Sayın Sezen merhaba.
Merhabalar Sayın Balbay, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi efendim e, e, stüdyoda Ordu Milletvekili Doktor meslektaşınız e, Mustafa Adıgüzel var. Onunla hani sağlıkta şiddeti, e, sağlık çalışanlarının döner sermayeden aldığı payı konuştuk. Tabii sizin de bu konulardaki e, düşüncelerinizi merak ediyoruz. Yani en az otuz otuz beş bin e, doktorun, hani aile hekiminin bir anlamda e, örgütlü temsilcisisiniz. E, öncelikle sizden almak istediğimiz e, birebir e, hastalarla doğrudan temas eden, hatta hastane dışında temas eden bir meslek grubunun temsilcisisiniz. Bu filyasyonda e, siz neler yaşıyorsunuz? Önce bunları alalım sizden. Daha sonra özellikle sağlıkta şiddet ve özlük hakları ilgili düşüncelerinizi alalım.
Sayın Adıgüzel'i de e, selamlıyorum.
Merhaba Özlem Hanım.
E, şimdi <laughs> merhabalar. Biz e, gerçekten sahada hasta memnuniyeti e, kavramının en sık e, mağduru olan kişileriz. Biliyorsunuz sağlıkta şiddetin en çok yaşandığı e, bölüm birinci basamak e, aile hekimlikleri ve aciller ve en çok da orada şiddetin sebebi abartılı hasta memnuniyeti kavramı. Çünkü bizden beklenen hastayı bir şekilde memnun etmek ama hastanın e, istediği gerçekten bir sağlık açısından yapılabilir mi? Onun için faydalı mı? Değil mi? Daha doğrusu nasıl yapılır? Biz bunları anlatırken aslında şiddete uğruyoruz. Yani kişi zarar görmesin diye uğraşırken şiddete uğruyoruz. E, doğru ilacı nasıl kullanması gerektiğini anlatırken, e, işte maskeyi nasıl takması gerektiğini anlatırken şu güncel dönemde e, şiddete uğruyoruz. Veya herhangi bir sağlık raporu talebiyle geldiğinde aslında onu neden veremeyeceğimizi, doğrusunun nasıl olması gerektiğini anlatırken şiddete uğruyoruz. Neden? Çünkü hasta memnun edilmeli gibi bir kavram var. Ve biz bu kavramın altında e, özellikle birinci basamak hekimleri olarak kişinin kendiyle ilgili sağlık okuryazarlığını arttırmaya çalışarak, sağlıkta doğru bilgilendirerek e, ve bir çeşit sağlık eğitimi yaparak e, bu hastanın memnuniyetini e, sadece işimi gör, imzamı at, ilacımı yazdan bir adım ileriye atmaya çalıştığımız için de e, şiddete maruz kalıyoruz. Ve e, Gelen taleplerde kişiler biraz da bizim de insan olduğumuzu, bütün sağlık çalışanlarının birer anne, baba, evlat, eş olduğunu unutuyorlar. Sadece gelinen talep, yapılması gereken iş ve kendilerini ön plana alıyorlar ve bu tür beklentiler karşılık bulmadığında da şiddete başvuruyorlar maalesef.
Peki Sayın Sezen, şu anda sizin sahada e, gözlemleriniz ışığında bir artışa tanık mısınız? Hani Nisan, Mayıs, Haziran aylarının, Nisan, Mayıs aylarındaki yükselişten sonra yazı nispeten kontrol altında alındı diye e, geçirdik. Ama e, siz aile hekimleri olarak sahada neyle karşılaşıyorsunuz? Artışa tanık mısınız?
Birebir e, tanığız çünkü bir kere e, şunu özellikle söylemek lazım. Virüs kendi kendine dolaşmıyor. İnsanlar kendi sorumluluklarını almayıp da e, dışarıya çıktıklarında e, virüsü de yaymaya başlamış oluyorlar zaten. Yani çok basit aslında maske, mesafe ve hijyen kurallarını uygulamak e, hepimizin sorumluluğu ve görevi. Ancak e, bunu yine de denetler, denetler hale gelmemiz çok üzücü. Bizim toplum olarak bu sorumluluğu üzerimize almıyor olmamız çok üzücü. Bize bildirilen hasta sayılarında giderek artış var. Covid pozitif hasta sayılarında giderek artış var.
Hmm.
Bildirilen hasta sayılarının bir kısmı P C R testi pozitif olan, bir kısmı e, tomografik olarak, klinik olarak pozitif olan ama bir kısmı da bu testlerle pozitif olmasa bile bizim pozitif olduğunu düşündüğümüz hastalar da var aslına bakarsanız.
Hı hı.
Onlar belki bu şeylere, yüzdelere yansımıyor ama öyle bir grup da var. Ve maalesef bunların dışarıya çıkmaması gerektiği defalarca anlatılmasına rağmen hala dışarıya çıkıyorlar. Ne için dışarıya çıkıyorlar? En çok bize birinci basamağa ne için geliyorlar? İstirahat raporu talebi için geliyorlar.
Hmm.
Evet, bu insanlar çalışan, e, elbette e, istirahat raporu almaları gerekiyor. Ancak bir şekilde bu sistemsel bir sıkıntı ki aile hekimine git rapor verilsin deniyor. Ya da aile hekiminden rapor alın deniyor, altı boş bir kavram. Bizim şimdi görmediğimiz bir hastaya işlem yapmamız biliyorsunuz ki her hekim için e, çok sıkıntılı bir durum.
Hmm.
Görmediğimiz ve bilmediğimiz bir hastaya bir işlem yapamayız. Hukuki bir işlemdir istirahat raporu. Bir süresi vardır. Bu rapor süresi de takip edebildiniz mi bilmiyorum. Bir süre e, COVID pozitiflerde on dört gündü. Sonra yirmi iki güne çıktı. Şimdi tekrar on güne düştü. Bu tür e, süre değişikliklerinden hasta bilgilendirilmediğinde, iş yeri bilgilendirilmediğinde yine bizimle ilgili sıkıntılar yaşanıyor.
Bunlar neye dayalı olarak yükseltilip indiriliyor Sayın Sezen?
Bizim önerimiz neydi?
Yani bu yükseltme indirme neye dayalı olarak?
Neyler?
E, birim kurullarının önerileriyle e, Sağlık Bakanlığı'nın bize bildirimiyle oluyor. Bu tür kişilere bu kadar süre rapor verilebilir diye bize e, algoritmalar bildiriliyor.
Anladım.
E, bizim talebimiz nedir? Bu kişiler e, rahatsızlıkları olduğunda, hastanelere başvurduğunda teşhisin konulduğu yer, tetkikin yapıldığı yer hastanelerdir. Raporun da düzenleneceği yer oralar olmalıdır.
Hı hı.
Kişinin yapılan test, tetkikleri, tahlilleri sonucunda sonuç çıkana kadar bazen negatif de çıkabilir çünkü biliyorsunuz ortak bulgular var. Negatif çıktığında ona göre bir e, raporlama, pozitif çıktığında ona göre bir raporlama olacak. Tetkik tahlil sonucu çıkana kadar bir süre istirahatli sayılabilir. Tahlil sonucuna göre ne kadar süre istirahatli olması gerekiyorsa algoritmalar, yazılımlar belirlenir. S G K'ya otomatik bildirim yapılır. Ne hasta mağdur olur, ne hekim mağdur olur, ne de e, bulaş e, olur. Yani dışarıya çıkması bir bahane üreterek veya bir sebeple, kendince haklı bir sebeple dışarıya çıkması engellenmiş olur. Benzer şekilde kişiler ilaç kullanımı ile ilgili bilgilendirilirken eksik bilgilendirilmeler oluyor. Ya da reçetelerde bazen eksikler olabiliyor. Bunların temini için dışarı çıkıyorlar. Bunun da olmaması lazım. Kişiler eğer ilaç verilip de eve gönderiliyorsa ilaçlarının tamamlanmış olarak, nasıl kullanılacağının anlatılmış olarak evlerine gönderilmesi lazım. E hatta evlerine de ya kişisel araçlarıyla varsa gidecek ya da e, özel e, araçla gönderilecek.
Bu çok tartışma konusu, nasıl gideceği.
Yani bu konulardaki
Yani hakikaten hani e, siz neyle karşılaşıyorsunuz bu konuda? Yani e, hani eve gönderilme şekli e, bir defa eve de bulaştırmış oluyor bu hastalığı ister istemez.
e, tabii şimdi şöyle, sağlık yükü gerçekten arttığında yurt dışında da evlerinde takip edilen hastalar var. Yani eğer kişi çok ağır bir semptomu yoksa ilaçları verilerek e, evde kendini izole edebilir, belli bir bilince sahipse. E, yani onu da seçmek lazım. Şimdi sağlık yükü açısından gerçekten düzenli ilacını alabilecek, belirgin semptomu olmayan e, pozitif kişiler evde kendini izole edebilirler, düzenli ilaç kullanabilirler. Bir sorun çıktığında danışabilecekleri birimler belirlenerek direkt irtibat noktaları kurulup, kurulup onlardan bilgi alabilirler. Bizler de, bizleri de arıyorlar zaman zaman, bizler de bilgi veriyoruz. Bizler de bir sorun yaşadığımızda direkt irtibat noktalarımız belli olursa e, biz de oraya bildirdiğimizde daha çözümcü yaklaşımlar olabilir. Yani böyle aslında temelden tepeye bir düzen kurulmalıydı. Bizim e, ülkemizde maalesef ilk önce yoğun bakım sistemleri, çok affedersiniz, e, yoğun bakım aşamaları konuşuldu, o sistemler kuruldu.
Peki Sayın Sezen, e, tabii.
Sanki herkes böyle hemen hasta olup yoğun bakıma gidecekmiş gibi. Daha sonra bu alt e, sistemler aslında ilk önce konuşulması gereken sistemler konuşuldu.
Arabayı atın önüne koydular yani.
Bilmiyorum.
Peki e, şu anda sizin e, aile hekimleri olarak e, sanıyorum yaşadığınız ciddi konulardan biri de bu aşıyı bulma, zatürre aşısı.
Ee,
Çünkü e, eczanelerden alacaklar ama işte aile hekimleri bunu organize edecek diye bir tartışma var kamuoyunda. E, sizin değerlendirmeniz bir, aşı şart mıdır? İki, bu bulma sorunları neden kaynaklanıyor? Üç, halkın aşı için size yaptığı başvuruda ne ölçüde bir bilinçlenme var? Ya bir de ben olayım gibi mi, yoksa hakikaten ihtiyacı olanlar mı geliyor?
şimdi aslında biz e, genişletilmiş bağışıklama e, programı içerisinde e, altmış beş yaş üstüne ve belirlenmiş e, bakanlığın belirlediği kronik hastalık gruplarındaki olanlara erişkin aşılamalarını yapıyorduk. Zatürre aşısı denilen konjüge pneumokok aşısını.
Hı.
E, ve bu bir düzende yapılıyordu. Daha sonra bir şekilde bu Covid'le beraber bir zatürreye olan ilgi, e, aşılamaların konuşulmasıyla beraber aşıya olan ilgi arttı. Evet, biz aşılanmanın önemini her zaman anlatıyoruz ve birinci basamak olarak aşılanmaya çok sahip, e, sahip çıkıyoruz ve önemsiyoruz. Ancak normalin üstünde bir algı oluştu. Bizim aile sağlığı merkezlerinde yaptığımız konjüge pneumokok aşısı, pneumokok bakterisinin oluşturduğu zatürreye karşı korur. Covid'e karşı bir koruyuculuğu yoktur.
Anladım.
Benzer e, risk grupları olduğu için, yaş grupları riski olduğu için biz zaten o grupları aşılıyorduk ve aşılayacağız. Ancak toplumda öyle bir beklenti oldu ki herkese aşı yapılacak, e, biz her gelene aşı yapacağız gibi, bu mümkün değil. Bizim zaten e, aşı özellikle bir ürün olduğu için buzdolaplarımızda e, belli sayıda aşı bulundurabiliriz. E, ve aşının taşınması da yine e, depolardan, Ankara merkezden illere taşınması, illerden aile sağlığı merkezlerine taşınması yine özel araçlarla olur. E, bu zaten mümkün de değil. Aşının belli kuralları var. Belli yaş grubunun üstünde olacak, belli hastalıkları taşıyan kişiler olacak. Biz onları zaten düzenli aralıklarda aşılıyoruz. Ve bizim aile sağlığı merkezlerinde ya da hastanelerde ya da toplum sağlığı merkezlerinde yapılan bu konjüge pneumokok aşısı e, belli yaş üstünde yapıldığında ömür boyu koruyuculuğu var. E, o sebeple hani biz bunu doğru bilgilendirmeyi önemsiyoruz.
Peki e, tamamdır. Peki e, Özlem Hanım, e, sizin biraz önce Sayın Adıgüzel'le e, döner sermayeden alınan pay anlamında bir e, tartışmayı konuştuk. Hani din görevlilerine yüzde yüz e, ve hemşirelere, doktorlara yüzde yirmi ile kırk arasında değişen bir oran. Ama aile hekimlerinin de e, bu konuda bir haksızlığa uğradığını e, duyuyoruz, görüyoruz. Bu konuyu bize özetler misiniz?
Evet. Şimdi aslında sağlık bir bütün. Bütün sağlık çalışanlarının ciddi emeği var. Yani bu birinci basamaktan ön üst basamağa kadar. Hepimiz kendi görev tanımlarımız içinde elimizden geleni yapıyoruz. Sağlık Bakanımız dedi ki pandemi döneminde çalışanlara bir ek ödenek yapacağız. Yani çok büyük bir beklentimiz var mıydı? Yoktu. Ancak böyle bir şeyi duyduğumuzda tabii ki de memnun olduk. Ancak e, o dönemde zaten hiçbir ek, ek ödenek birinci basamağa yapılmadı. Biliyorsunuz biz e, hiçbir poliklinik işimizi aksatmadık ve tanım, görev tanımlarımızın hepsini yaptık. Üstüne e, ikinci basamağın e, poliklinik de kısıtlandığı için artan bir poliklinik ve e, kronik hastalık takibini de yüklenmiş olduk. E, sonrasında bir e, reklamasyonla çok rencide edici bir şekilde aile hekimlerine üç bin lira, aile sağlığı elemanlarına bu kadar para vereceğiz deyip bir reklamasyonla sanki bizim çok çok para e, beklentimiz varmış gibi bir şey yapıldı. Ancak yine yayınlanan e, yazıda sanki e, pandemi Ağustos ayında başlamış, bir Ağustos'tan itibaren üç ay boyunca sanki pandemi üç ayda bitecek ve belli şartlara bağlanarak. Neden şarta bağlanıyor? Bütün aile hekimleri ve bütün aile sağlığı çalışanları çalışmıyor mu? Biz hiçbir hastamızı refüze etmiyoruz. Görev tanımımızın içindeki bütün görevlerimizi yapıyoruz. Bilgilendirmelerimizi yapıyoruz. Artan e, poliklinik hizmetlerini karşılıyoruz, ihtiyacı karşılıyoruz. E, beklenmedik bir şekilde okul çağı aşılarının bize gelmesiyle beraber aşılama hizmetlerini de karşılıyoruz. Yani buzdolaplarımızı dolduran, e, bizim e, aşı taleplerimizi arttıran şeylerden biri de budur. Okul çağı aşılamaları da yapıyoruz. Aslında biz temelde sağlıklı olanın sağlığını korumak ve birinci basamak sağlık ihtiyacı olanın da hizmetini karşılamak üzere birinci basamak görevlerini fazlasıyla yapıyoruz. Ve hala bize bir şart, e, belli şartları yerine getirirsen bu ödeneği alacaksın. Çok üzücü, çok küçük düşürücü. Kendimizi e, ihmal edilmiş hissediyoruz açıkçası. Birinci basamak hekimleri olarak.
Biz de, evet, e, biz de bunu e, her fırsatta dile getirmeye çalışacağız. Hakikaten kutsal bir meslek yapıyorsunuz ve en çok insanlarla yüz yüzesiniz.
Teşekkürler.
E, işin koruyucu kısmındasınız. Olmamasını sağlayacak e, kesimdesiniz.
Evet.
E, ne yazık ki dünyada koruyucu hekimliğin daha önde olduğu ülkeler de var ama Türkiye'de e, yeterince bunun önemi anlaşılmıyor. E, Özlem Hanım, var mı son eklemek istediğiniz? Çok teşekkür ediyoruz.
Ee, çok teşekkür ediyorum. Ee, tanı kodlarında e, COVID pozitif çıkmasa bile klinik olarak e, COVID tedavisi gören kişilerin de bu yüzdelere eklenmesi gerektiğinin özellikle altını çiziyoruz.
E, ve sağlık çalışanlarının e, görevi başında hayatını kaybeden sağlık çalışanlarının özellikle bu dönemde şehitlik statüsü verilmesini talep ediyoruz. Bu ne içindir? Arkamızda bıraktığımız evlatlarımızın güvencesi içindir. E, biz sağlık çalışanları olarak kendimizi bu güvencede görmüyoruz. Ancak e, bu statünün de verilmesi gerektiğine inanıyoruz. Bunu da bir kere daha sizlerin aracılığıyla paylaşmış olayım.
Tamam. Çok teşekkür ediyoruz.